Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz en son Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını böyle anlatmıştık. Ee, ders olarak, sohbet olarak böyle her akşam bir beş on beş dakika, altı dakika, on dakika. İnşallah bugünden itibaren fırsat buldukça, e, zaman müsait oldukça inşallah artık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatacağız. Çünkü Peygamber Efendimizin hayatı bizim için örnektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizden usve-i hasene, yani en güzel örnek olarak bahsediyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz en güzel örnekse biz de onun ümmeti olduğumuz için, biz de ona iman ettiğimiz için, onun peygamberliğini kabul ettiğimiz için onun hayatını bilmemiz gerekiyor. Onun hayatını bilmeyen bir Müslüman düşünülemez. Hayatını bilmeyen bir Müslüman, peygamberini tanımayan bir Müslümanı belki ya peygamberimiz de yarın mahşerde onun yanına gittiğimizde belki o da bizi tanımaz. O da bize şefaat etmez. O da belki elimizden tutmaz. O yüzden Peygamber Efendimiz'i tanımamız lazım. Nerede doğdu, nerede vefat etti, kaç yaşında peygamber oldu, peygamberlikten önce hayatı, hayatı nasıldı, peygamberliği nasıl geldi, peygamberlikten sonra nasıl bir hayat yaşadı, nasıl vefat etti. İşte kısaca artık diyelim böyle söylüyoruz. Onun hayatının her alanı bizim elhamdülillah elimizin önündedir. Hiçbir peygamber hayatı bu kadar detaylı değildir. Hiçbir insanın hayatı, bak en yakındaki, en yakınımızdaki vefat etmiş, ölmüş bir insan ne kadar meşhur olursa olsun hayatı yine peygamberimizin hayatı kadar ayrıntılı olarak elimizin altında değildir. İlla bazı yerler kaybolur ama Peygamber Efendimizin hayatı hem Kur'an'da hem sahabeler vasıtasıyla en ince ayrıntısına kadar rivayet edilmiş. Rivayet edilmiş ve bize kadar elhamdülillah gelmiş. Dolayısıyla bir Müslüman Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmek isterse onun doğumundan, hatta doğum öncesinden vefatına kadar detaylı bir şekilde Peygamberimizin hayatını öğrenebilir ve öğrenmemiz de zaten zorunludur. Çünkü bizim e, mensubu olduğumuz dinimiz İslam'ın temel iki kaynağı var. Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri Peygamber Efendimizin hadisi, yani hayatı, yani sünnetidir. Dolayısıyla bunları bilmemiz lazım. O yüzden inşallah bugün böyle kısa bir giriş mahiyetinde bunları söylüyoruz. Çünkü Peygamber Efendimizin hayatını bilmemiz lazım. Şu an birçok genç kardeşimize soruyoruz, küçük kardeşlerimizle mesela soruyoruz. Bazıları Peygamberimizin daha ismini bile bilmiyor. Peygamber Efendimizin daha ismini bile bilmiyor. Bu büyük bir eksikliktir. O yüzden Peygamberimizi tanımamız lazım inşallah. Evet. Tabi Peygamber Efendimizin hayatına direkt başlamadan evvel Peygamber Efendimizin e, Yani yaşadığı, doğduğu o Mekke'deki insanların e, durumunu biraz bilmemiz gerekiyor. Evet gençler, dinliyoruz. Peygamber Efendimizin doğduğu Mekke toplumu Peygamberimizden önce büyük bir e, ne diyelim bir karanlık içindeydi. Yani e, insanlar birbirine zulmediyordu, kadınlara değer verilmiyordu, kız çocuklarına değer verilmiyordu. Hatta bazıları doğan kız çocuklarını diri diri toprağa toprağa gömüyorlardı. Dolayısıyla güçlü zayıfı eziyordu, köle yapıyordu. Zaten kölelerin hiçbir hakkı yoktu. Dolayısıyla kimin gücü kime yetiyorsa onu eziyordu. Kabileler birbirleriyle sürekli savaşıyorlardı. Birbirlerine binlerce insan öldürüyorlardı. Zalim de olsa herkes kendi aşiretinden, kendi kabilesinden, kendi ailesinden olanları destekliyordu. Dolayısıyla Mekke'de bir kaos vardı, bir zulüm ortamı vardı, bir karanlık vardı. Zayıfların ezildiği, kölelerin ezildiği, kadınların ezildiği, kız çocuklarının ezildiği, yani e, kanunun güçlüden yana olduğu bir toplum vardı. Böyle bir e, artık ona e, İslami tabirle diyelim cahiliye dönemi deniyor. Cahiliye, yani İslam'dan, Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği peygamberlerden habersiz, Allah'ın emir ve yasaklarından habersiz bir yaşam vardı Mekke'de. Dolayısıyla İnsanoğlu eğer Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarından çıkarsa, peygamberlerini tanımazsa, ona indirdiği, gönderdiği kitaplara uymazsa ne yapar? Yoldan çıkar. Yoldan çıktığı zaman ne yapar? Bu sefer kendine başka başka ilahlar arar. Allah'ı unutur. Allah'ı böyle e, hayatına şey yapmaz, müdahale ettirmez. Ne yapar? Taştan, tahtadan, bazıları helvadan, bazıları işte altından, değerli işte diyelim ki mücevherlerden putlar yapar, yaparlar, yontarlar. Mekkeliler de böyleydi. Bakın Kabe'de o dönemde Peygamber Efendimiz daha dünyaya gelmeden önce Kabe'de üç yüz altmış beş put vardı Kabe'nin içinde. Etrafında yine bir sürü put vardı. Dolayısıyla putlara tapıyor. Niye? Çünkü e, peygamberlerin yolunu kaybettiler. Allah'ın gönderdiği dinin yolunu kaybettiler. E, dinin yolunu kaybeden bir insan şeytanın kölesi, şeytanın artık oyuncağı haline gelir. Şeytan onu istediği yönde sapıklıkta onu ne yapar? Sevk eder, yürütür, götürür. Dolayısıyla onlara putlar yaptırdı. Tabi putları ilk Mekke'ye getiren e, Amr bin Luhey'dir. E, gidiyor işte bir gün ticaret için gidince Medine'de bir kabileye, Amalika denilen bir kabileye denk geliyor. Onlara diyor, bakıyor ki putlara tapıyorlar. Ne yapıyorsun? İşte biz bu putlara tapıyoruz. Yağmur ister, istediğimizde bunlardan yağmur istiyoruz. Yardım istediğimizde bunlardan yardım istiyoruz. Bize yardım ediyorlar, yağmur yağdırıyor gibi. Tabi diyorlar güzel bir şeydi bu Amir bin Luhey. Diyor ki o zaman bana da bir put verin. Ben de onu götüreyim Mekke'ye. Mekkeliler de ona tapsınlar.
Dolayısıyla hiç aklını kullanmıyor. Şöyle, bu kolonu düşünün. Bu kolonu yontuyorlar. Bir e, put şekli veriyorlar. Bir insan şekli veriyorlar. Sonra bu taştan yardım istiyorlar. Şimdi bu taş dinler mi seni? Sana yardım eder mi? Sana bir şey verir mi? Yok. Ama insan işte şeytanın oyuncağı olunca maalesef böyle oluyor. Ve o Amr bin Luhay'den dolayı e, artık putperestlik Mekke'de maalesef yaygınlaşıyor. Çünkü Amr bin Luhay Mekke'nin o dönemin Mekke'nin efendisidir. Mekke'nin reisidir. Sözü dinlenen adamdır. O yüzden de o putperestliği Mekke'ye getiren budur lanetullahi aleyh. Dolayısıyla ve bu putperestlik yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor. Dediğim gibi Mekkeliler, Mekkeli müşrikler Kabe'ye üç yüz altmış beş put dolduruyorlar. Kabe'nin etrafına bir sürü put koyuyorlar. Hatta yetmiyor, herkesin kendi evinde özel bir putu oluyor. Evine gittiği zaman puta secde ediyor, puta tapıyor, puttan yardım istiyor. Böylesi bir sapıklık, böylesi bir karanlık, böylesi bir körlük içinde yaşıyorlar maalesef Mekkeli müşrikler. Müşrik nedir? Müşrik Allah'ın varlığını kabul etmekle beraber başka put, başkalarının da ilah olabileceğine inanmaktır. Yani Allah'a ortak koşmaktır. Evet, Allah var ama haşa haşa Allah'la beraber başka bir ilah da var. Bu düşünce şirktir. Yani Allah'a ortak koşmaktır. İşte Mekkelilerin inancı buydu. Allah'ı inkar etmiyordular. Allah var diyordular. Lakin işte, işte Uzza da vardır. Uzza da bizim bir ilahımızdır. Lat da bizim bir ilahımızdır. Menat da bizim bir ilahımızdır. Hubel de bizim bir ilahımızdır diyorlardı. Bu ne oluyor? Allah'ın yanında başka bir ilah tanımak oluyor. Bu ne oluyor? Bu şirk oluyor. Dolayısıyla böylesi bir karanlıkta, böylesi bir körlükte, bir cahiliyede yaşıyor Mekkeliler ve e, tabi Allah Azze ve Celle onlara peygamberimizi gönderecek. Onları o karanlıktan kurtaracak ama onun öncesinde bazı olaylar yaşanıyor. İnşallah önüm ya yarın veya artık önümüzdeki günlerde yavaş yavaş artık o olayları izah edip Peygamber Efendimizin doğumuna ve onun artık asıl hayatına inşallah geçiş yapacağız.